Merhaba herkese. Bugün sizlerle aklınızdaki insana dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Ee, sizinle alakalı bilmedikleriniz, onun bilmedikleri, varsayımları neler diye bakacağız. Genel bir açılım olacaktır. Ki hemen hemen herkese uyuyor. Bunu zaten görüyorsunuz. Burada enerjinizi göndermeniz önemli. Bu okumayı sadece e, şu anda bu okumayı beğenen, takip eden, yani abone olan ve yorum yapanlar için alıyorum. Umarım sizler için de bu enerjiler uyumlanır, e, güzel bir enerji oluştururuz diye niyet ediyorum. Şimdi aklınızdaki insana baktığımda, şimdi bu insan hayatında özellikle göremediğiniz şey ne biliyor musunuz? Bakın bu insan hayatında e, bir kayıp yaşamış. Hatta birçok kayıp yaşamış. Birçok şeyini kaybetmiş durumda. E, hatta sevdiği bir insanı kaybetmiş geçmişte. Yani bir ölümden bahsediyorum. Bu herkes olabilir. Yani ailesinden biri olabilir, dostu olabilir ama bence e, böyle bir durum yaşamış durumda. Geçmişte ama. E, bir yönden de şu var. Özellikle yaz ayları gibi geldi bana. Hani böyle yaz ayları her ne kadar insanın içini ısıtır, güzel şeyler hissedersin ya. Ama bu insan için öyle olmamış. Hep bir karanlıkta gibi hissediyorum onu. Kendini karanlıkta hissediyormuş gibi var. Hani ruhen olur ya, mesela kendini iyi bir insan olarak görürsün. Bazen de kötü bir insan olarak görürsün. Bu insan size karşı da öyle davranmış. Mesela sanki size yetemiyormuş, yetemeyecek gibi, iyi biri değilmiş. Hani şey geliyor aklıma, ben seni üzerim, kırarım, dökerim. İşte ben ilişki insanı değilim, ben şöyleyim, ben böyleyim gibi tarzda. Yani kendisiyle barışık ve mutlu olan bir insan değil. Aynı zamanda e, hayatında da e, hani olur ya mesela ailemizin sözü, sevdiklerimizin sözü, bunları ezip geçtiği zamanlar çok olmuş. Yani çevresindeki insanları da çok fazla hayal kırıklığına uğratmış bu kişi. Sadece kendini değil, sizi değil. Böyle ezip geçtiği şeyler var. Ama uzun zamandır kendini olduğu gibi yansıtmıyor. Böyle bir e, duvarları var ve e, olmadık gibi yansıtıyor diye hissediyorum. Ama ben onda ağır bir enerji hissediyorum. Kayıp, böyle yani Plüto gezegeni gibi geliyor. Yaklaşık o gezegenin dönüşü otuz yıl falan hemen hemen sürer mesela. Hani varsayalım ve bize böyle e, zorlayıcı şeyler getirir. Sıkıntılar, e, problemler, ağır bir süreç, kaos, yıkıcı bir ruh hali gibi. Sanki onlardan geçmiş gibi hissettirdi bana şu anda kendisi.
Yani içinde bir yas var gibi. Belki bunu hissediyorsunuzdur. Çok soğuk biri, sıcak biri değil. Hani e, duygusal konulara gelince, yaklaşınca buz gibi oluyor. Soğukluğu var içinde ve siz de onu anlamdıramıyorsunuz. Bir şeyler yaşıyorsunuz. Evet diyorsunuz ki hani o arıyor, o geliyor ya da bir şeyler yapmaya çalışıyor zamanda farkındayım ama sanki yapmıyormuş gibi davranıyor. Yani biz sanki bir şeyler yaşamıyormuşuz gibi, sanki hiç hissetmemiş gibi, sanki hiç sevmemiş gibi. Çünkü bu insanın içinde bir soğukluğu var, bir duvarı var. Siz de orayı aşmak istiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki hani bir insan bir insanı sevdiğinde her şeyi yapabilir. Ama o e, anlamdıramadığım bir şeyin içerisindeyim diyorsunuz. Hani sevmiyor desem olmuyor, seviyor desem olmuyor. Hani anlamıyorsunuz siz de neden diyorsunuz. Hani madem bir insan e, geliyorsa bir şeyler düşünüyor demektir. Ama niye böyle davranıyor gibi. Çünkü size karşı kendini teslim etmemiş durumda. Siz de istiyorsunuz ki hani kendini bırak, yani beni bizi mutlu etmek için bir şeyler yap. Bu normal bir şey ama o e, tam tersi. Yani çok da huzursuz olduğu zamanlar var. Özellikle geceleri olduğu zaman da yalnız başına kaldığı zaman da bir hüzün çekiyor onun üstüne. Hüzünlendiğini söylüyor. Ee, biraz da hayvansever gibi geldi bana. Yani bir köpeği olabilir, bir hayvanı olabilir ya da eğer yoksa bile uzakta görse bile böyle içinde bir şey var. Hani sevme olarak, besleme olarak hep bir kalmış durumda gözüküyor kendisi. Ama ee, ya gizemli de bir ruh hali var. Ya siz bu insanı çözemiyorsunuz ama o da yani her şeyden kendini koruyor, saklıyor, sakınıyor gibi. Açık bir şekilde size davranmıyor. Bir gizem de hissettim onda. Ama dediğim gibi çok duygusal. Özellikle böyle hani ben çok sevmem <laughs> mesela biraz arabesk tarzında falan. Yalnız kaldığında çok yoğunlaşıyor. Yani o tarzda hüzünlü şarkılar, hüzünlü bir psikoloji yapısı, bir umutsuzluk çöküyor üzerine. Ne yapacağını bilemiyor gibi kaygı var, endişe var içinde. İşte e, bu insanın bu ruh halinde olurken, yani bunu hissederken bir de hayatında sizin olmanız e, onu daha çok ikileme sokmuş. Ama bu insan öyle şey görüyor ki ben diyor bir çıkış yolu göremiyorum. Yani seninle olmak benim için şu şartlarda iyi değil. İyi olabileceğini düşünmüyorum. Ama seninle olmamak da benim için iyi değil. Hani iki ihtimal de kafasına sinmiyor. Mesela dersin ya olmaktansa olmamak daha iyi gibi. İşte bunu kestiremiyor. Çünkü siz ona çok değer vermişsiniz ya da kalbiniz temiz, en azından bir sinerji oluşmuş arada. E, bu yüzden sizi tamamen kaybetme düşüncesi de hakim bu insanda. Hani bir daha görememek, dokunamamak, bunları da düşünüyor ama sizinle olmak da e, öne açık değil. Çünkü Bu ruh halinde kendini böyle iyi hissetmezken, enerjisi düşükken bir de size odaklanmak, sizinle bir şeyler yapmak da ona zor geliyor açıkçası. O yüzden stabil duruyor. Yani bir belirsizlik içerisinde ve gerçekten sizi de bir belirsizlik içerisine sokuyor zaten. Siz bu insanı hissediyorsunuz zaman zaman. Rüyalarınıza dikkat edin özellikle. Yakın zaman içinde bir rüya görebilirsiniz. Hatta görmüş de olabilirsiniz ama duygusal bir boşluğa düşeceğinizi görüyorum. Zaten öylesiniz de bir çıkış yolu bulamıyorsunuz siz de bu insanla alakalı. Hani ben tutup da onu burada e, düşünecek, zaman ayıracak bir insan değildim ama nasıl olduysa e, <laughs> düşünmeden edemiyorum dediğinizi burada hissediyorum. Yani sezgileri açık aslında. Hisleri var. Bu güzel bir şey. Çünkü biz sezgilerimizle iyi kötüyü ayırt edebiliriz ama kullanmıyor. Hani bunların olumsuz taraflarını kullandığını söylüyor. Baba faktörü olabilir, aile, gelenek, görenek, biraz yöneticiler, büyük figürler falan. Bunlarla alakalı bir takım uyuşmazlıkları söz konusu. Yani hayatından, geçmişten de gelen, ama ben şey hissediyorum. Bu insanın inanışları, hayatı pek çevresine göre değil. Yani farklı bir hayat yaşamak isterken sürekli insanlar onu yönetmeye çalışmış. Yani onun düşüncesini sadece söylüyorum. O diyor ki ben kafama göre istediğim gibi gidemiyorum. Yani sanki herkes benim için bir kader çizmiş. Ben bunu yaşamak zorundayım. Oysa ben bunu çok fazla istemiyorum dediği bir noktada. O yüzden çevresindeki insanlarla çok böyle gergin geçirdiği zamanları var. E, o da dayatmayla ilgili. Bu insan istemiyor o şekilde ama kendisine baktığımızda kendisi çok gelenekli ya da bir çizgileri, sınırları var. Hani ben size söyleyeyim, işte onu giyme, buraya gitme, şunu yapma, böyle söyleme, bu şekilde davranma gibi sizden beklentileri olacaktır. Özellikle bu insan ciddi bir ilişkiye bakış açısı dönüştükçe, yani e, girdiğinizde bu insanın davranışları daha çok değişecek. Yani sizde bir şey bekleyecek. İşte sen benim aileme, çevreme yakışır ol. Bu benim için önemli. Ha burada baskı değil. Aslında o da kötü niyetle düşündüğü için değil. Sadece öyle istiyor. Hani benim aileme, sevdiklerim arasına sokacağım, tutup da sevgilim diye yanımda dolaştıracağım insan benim için, bu herkes için geçerli olmayabilir. Yani şu anlamda mesela birisi giyime karışır, diğeri sözlerinize karışır ama bir noktanıza karışacak yani bu insan. Öyle zaten tanıdığınız için biliyorsunuzdur. Hayatında biraz Kendisi maddi olarak da kayıplar yaşamış. Geçmişten gelen bir takım zorluklar var ve böyle hatta bu insanın bir kardeşi varsa ya da kuzenleri olabilir. Böyle bir ayrım da çok görmüş. Hani eşit olmamak, eşit davranmamak gibi düşüncelere sahip. O yüzden hayatın kötü taraflarını da yaşamış olarak gözüküyor. Yani bir kaybı da var dediğim gibi. Mesela aile olarak da her ne kadar ailen bile yanında olsa bazen yokmuş gibi hissedersin. Hani olmamış gibi hissedersin. Hep kendini yapayalnız hissedersin ya. O psikolojiyle gitmiş olan bir insan. İşte maddi olarak da sıkıntılar çekmiş, yeri gelmiş. E, ama e, kendini toparlamaya çalışıyor. Hayattan adalet istiyor. Size karşı haksızlık yaptığının da farkında olan bir insan. Ama buradaki en büyük yanlışı ne biliyor musunuz? Bu insan kendi istek ve keyfi olduğu zaman da size yanaşıyor. Eğer kafası doluysa ve canı istemiyorsa gelmiyor. Yani bunu farkında olan bir insan. Bu yüzden zaten içi rahat değil. Hani bu insan sizin karşınıza ben şöyleyim ben böyleyim diyemez. Çünkü eğer böyle derse bu sefer kendimi ezdiririm. Sürekli başıma bunu e, vurur diyor sizinle alakalı. Böyle düşündüğü için de kendisi çok farkında. Ben diyor ne zaman canım istese o zaman gidiyorum. Biraz da Ee, özlediğinde yani bu insan bence çok şey sevmiyor. Yani hani bu internet aracılığıyla sohbetler, işte saatlerce konuşmak, <laughs> hani biraz duygusal sözler, bunu sevmiyor. Bu insan görüşmek istiyor, sarılmak istiyor, işte yakınlaşmak istiyor. Ee, öyle bir yapısı var ama sizden çok fazla <laughs> korkuyor o anlamda. Çünkü siz e, bu insanın biraz gözünü korkutmuşsunuz davranışlarınızla. E, ya söyleyeceğiniz sözlerden korkuyor hem de e, ne yapacağınızı anlamıyor. Çünkü siz böyle çok e, şey bir insansınız aslında. Bu insandan ziyade nerede ne yapacağınız belli olmuyor. Mesela ne kadar çok iyiyseniz de diyorsunuz ki benim eğer gözümü karartıyorsan ben bambaşka bir insan olabilirim. Saniyede değiştirebilirim. Yani senin için birçok emek verebilirim ama bir saniyede bile onu silebilirim diyorsunuz. Yani benim üstüme gelme, beni zorlama gibi. Hani benim senden istediğim tek şey açık. Hani açık iletişim ama sen bunu yapamıyorsun diyorsunuz ve nedense bu insanla konuştuğunuzda ya da bu insanı düşündüğünüzde sinirleniyorsunuz. Aslında sakin bir insansınız ama böyle enerjinizde oynamalar oluyor. Çünkü size karşı çok şey geliyor. Küçük bir çocuk gibi ve e, hani ben onun oyun parkı değilim, oyuncağı değilim diyorsunuz. O da bunu anlamıyor. Yakın bir arkadaşı var. Böyle esmer bir arkadaşı olduğunu görüyorum. Bir erkek arkadaşı var ama bu dostanevi bir arkadaş. Ee, onunla çok sohbet ediyor. Yani vakit geçiriyor, konuşuyor. Ee, kendinden bahsediyor, fikir almaya çalışıyor. Siz bu insandan uzun zamandır haber bekliyorsunuz. Özellikle Üçlü bir zaman diliminde haber alacaksınız. üç yani üç, on üç, yirmi üç gibi zaman dilimlerini saat olarak da aralık zamanlarda da önümüzdeki süreçlerde bu haber size gelmiş olacaktır zaten. Ama dediğim gibi korkarak gelecek. E, kendini geriye çekebilir. Çok üstüne gitmeyin derim. Ama tabii ilişkinize göre değişir. Hmm, iletişiminiz olacak. Şimdi bazılarınız da ritüel yapıyor olabilir mi? Meditasyon. E, yapmıyorsanız da yapacaksınız. Böyle bir düşünceniz var çünkü. Frekans yapıyor olabilirsiniz. Hani telepati kurma gibi böyle bir enerji. Ee, eğer bunu yapıyorsanız bundan dolayı gelecek. Ama ben yapmıyorum diyorsanız muhtemelen gelecekte böyle bir araştırma, girişim, merak durumuna düşeceksiniz arkadaşlar. Bu insanın isminde özellikle H harfi var, T harfi var, B harfi, O harfi, Ö de olabilir. Yani O, Ö çok yakın geliyor bana. Ve M harfi var. Burç olarak terazi, ikizler, balık, yay da olabilir. Çünkü balık, yay hemen hemen aynı gezegenlerden de geçiyor. Ve akrep var. Bir de oğlak. Oğlak enerjisi içerisinde. Tabii bunlara çok odaklanmayın. Bunlar anın enerjisidir. Ee, hangi enerji geliyorsa ona göre bakıyoruz. Hani burçlar bana uymuyor diye dinlememezlik yapmayın. Çünkü onlar sadece anda gelen enerjilerdir. Sizler de burada enerjinizi gönderip e, bu enerjiyi çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar kolektif açılımlardır. Özel danışmanlıklar için Instagram üzerinden ulaşmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.